Son bir haftadır aşırı sıcak havanın hakim olduğu Bodrum'da vefat sayısında da artış gözleniyor. Cenaze Hizmetleri Birimi'nin son günlerde artan vefatlar sebebiyle yoğun şekilde çalıştığı öğrenildi. Bodrum'da 5 Ağustos'ta sadece bir günde 17 kişi yaşamını kaybetti. Bir hafta boyunca mevsim normallerinin üzerinde seyreden boğucu sıcaklıklar, yangınları tetiklediği gibi kronik rahatsızlıkları olan vatandaşların sağlıklarını da olumsuz yönde etkiledi. İlçede son birkaç gündür ortalama 5-6 civarında olan günlük vefat sayılarında artış yaşandı. Birkaç gündür yaşanan ve kimileri kesin ölüm sebebi belirlenemediği için Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderilen vefatlar haber konusu olmuştu. Dün de yaşamını yitiren 3 kişi daha kesin ölüm sebeplerinin belirlenmesi için otopsi yapılmak üzere Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Yakaköy Mahallesi Dere Sokak'ta yaşamını sürdüren ve Alzheimer hastası olduğu öğrenilen 60'lı yaşlardaki Seher Yetim, yakınları tarafından hastaneye götürülürken araçta vefat etti. Yine Türk Kuyusu Mahallesi Keleş Çıkmazı'nda yaşayan ve kalp rahatsızlığı bulunduğu öğrenilen 60'lı yaşlardaki Ali Rıza Semih Tüzümen de evinde ölü bulundu. Bodrum'da sokakta yaşadığı ifade edilen 38 yaşındaki Fırat Takım'ında dün Gümbet Mahallesi'nde yol kenarında baygın olarak bulunduğu, Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Takım'ın kurtarılamadığı öğrenildi. Bodrum Belediyesi Cenaze Hizmetleri Birimi'nin son günlerde vefatlardaki artış sebebiyle yoğun çalıştığı bildirildi. Sadece 5 Ağustos Perşembe günü Bodrum'da 17 kişinin vefat ettiği öğrenildi. Bugün geçtiğimiz haftaya nazaran daha düşük seyreden hava sıcaklıkları önümüzdeki günlerde yeniden 40 derecenin üzerine çıkacak. Sıcak havalarda yaşlılar ve kronik rahatsızlıkları olanların güneşin dik açılarla geldiği 10-16 saatleri arasında dışarı çıkmamaları öneriliyor.